Kardeşler de size nasıl?
Yusuf Eren.
Hadi verelim. Yusuf, al bakalım, sen bu cesaret belgeni veriyoruz sana. Şöyle tut. Sana bak, üstün cesaret belgesi vereceğiz. Sünnet olduğun için. Kaç sınıftasın sen? Dördüncü sınıf. Ha, tamam. Şöyle tut bakalım. Evet. Merhaba. Geçmiş olsun.
Sana cesaret belgesi.
Sen cesur musun adammışsın bak, sana cesaret belgesi getirdik.
İsim neydi?
Evet.
Bir dakika şurada. Hemen Yusuf Asaf.
Yusuf, kaçıncı sınıftasın? Okula gitmiyor musun sen? He?
Herhalde onu şey ya, Asaf Çiftçi.
Çiftçi mi soy ismi?
Evet, onu ön ismini koymamış.
Bak, bu belgeyi saklayacaksın. Cesur adamsın. Tut. Şöyle tutmanı istiyorum. Hadi, şöyle tut.
Poz ver bakalım.
Hadi geçmiş olsun. Arkadaşlar.
Büşra'cığım sen ver.